Evet, bu videomuzda kabak kemane nedir? Nasıl bir çalgıdır? Kabak kemane tutuş, tutuşta nelere dikkat ediyoruz? Yay çekerken nelere dikkat ediyoruz? Ve akortundan bahsedeceğim. Bu bir bilgilendirme videosu. Yani YouTube kanalıma kabak kemane videoları yüklüyorum. Genelde yay çekerken nelere dikkat etmeliyiz? Tutuşu nasıl yapmalıyım gibi sorular geliyor. O yüzden bu videoyu çekmeye karar verdim. Şimdi önce bir kabak kemaneyi tanıyalım. Tekne kısmı su kabağından, öndeki kapak kısmı yürek zarı ve sap diye 3 bölümden oluşuyor. Bu 3 bölümü ustalar birleştiriyor. Bu şekilde kabak kemane oluşuyor. Yaylı bir enstrüman, perdesiz. Perdesiz yaylı bir enstrüman dedik. Öncelikle kabak kemane tutuşundan bahsedelim. Sol dizimin üzerinde dik bir vaziyette çalıyorum kabak kemaneyi. Tutuşum bu şekilde. Sol dizimin üzerinde dik bir vaziyette. Tabi solaksanız sağ dizinizi almanız gerekiyor. Kabak kemane tutuşu bu şekilde. Sol elimin pozisyonuna dikkat ettiyseniz kabak kemanenin şu bölümündeki çıkıntıyı referans olarak alıyorum. Yani çıkıntıyı baz alarak tutuyorum. Şu şekilde. Baş parmağın pozisyonu bu. Bu pozisyonu bozmuyorum çalarken. Kabak kemane dört telli bir çalgı. Sol elimin pozisyonunu gösterdim. İlk başta yay çekeceğiz. O yüzden notalara nasıl basacağımı göstermiyorum. Fakat şuna değinelim. Parmaklarım dik bir vaziyette basıyorum. Şu şekilde. Parmaklarım dik bir vaziyette. Yani şu şöyle kırık falan değil. Dik bir vaziyette çalıyorum. Şuna da değinelim. Kabak kemaneyi çalarken hangi teli çaldığınız çok önemli. Niye? Çünkü yayı değil de yayı böyle çevirmiyorum da kabak kemaneyi çaldığım tele göre çeviriyorum, döndürüyorum. Yani ikinci tel, la telini çalıyorsam düz, re telini çalıyorsam dikkat ettiyseniz kabak kemaneyi döndürdüm. Bu şekilde. Şimdi geldik yay tutuşuna. Yay tutuşunda baş parmağım ve işaret parmağım pozisyonu bu. Orta ve yüzük parmağım yayın arasında. Yani kabak kemane yayının kıllı olduğu, kılların olduğu bölüme şöyle orta ve yüzük parmağım denk geliyor. Şöyle gösterelim. Serçe parmağım boşta. Yay tutuşumuz da bu şekilde. Baş parmağımla işaret parmağımdan destek alıyorum. <clears throat> Sol el tutuşu bahsettik. Baş parmak, özellikle baş parmağım çok önemli.
Dik bir şekilde basıyoruz dedik. Zaten ilk başta dediğim gibi ses basmayacağız. Sadece yay çekeceğiz. Şimdi geldik <clears throat> kabak kemanenin akortuna. Kabak kemane akortu alt tel re, ikinci tel la, üçüncü tel re, tabi bir oktav pesi. İlk telin bir oktav kalını. Dördüncü telim la. Yani ne? Re, la, re, la şeklinde. Tekrar söylüyorum. Re, la, re, la şeklinde akortlanıyor. Standartı 4 tel, 5 tel, 6 tel olanlar var ama standart kabak kemane 4 tel. Bu yüzden bununla göstermeye çalışacağım. <clears throat> Yay tutuşundan bahsettik. Sol el tutuşundan. Boş teller re, la, re, la dedik şeklinde. Re, la, re, la olarak kabul ediyorum ama akortum ne? Genel olarak yaygın kullanılan akort alt tel mi, yani E harfi, ikinci tel la, pardon si, yani B harfi, yani E, B, mi, si, mi, si şeklinde. Bunu fa, do, fa, do şeklinde de akortlayabiliriz. İşte fa, do, fa, do şeklinde de akortlayabiliriz. Ama ben ne yaptım? Yaygın olarak kullanılan mi, si, mi, si şeklinde akortladım. Evet. Şimdi yay çekmeye gelelim. <clears throat> Yayın tamamını kullanmıyorum. Yani çok dibe, yayın dibine gidip de şu şekilde başlamıyorum. Ne yapıyorum? Hafif ortaya doğru. Ses sağlıklı gelecek. Yayı çekerken eşiğe çok yakın değil. Sapa da çok yakın değil. Eşikle sapın birleştiği yerde bu şekilde yakın olsun diye böyle gösteriyorum. Tabi dizimin üzerinde olması lazım. Şu şekilde. Sağlıklı ses elde etmemiz lazım. Yayı çok bastırırsam bu şekilde bir ses gelir. Çok hafif bastırırsam, yani hiç kuvvet uygulamazsam da çok cılız bir ses gelir şöyle. Yani orta karar şu şekilde. La telinde yay çalışması yaptım. Önce süresiz çalışabilirsiniz. La'yı sağladım. Temiz sesi. Re'ye geçiyorum. Yani ilk başta sürenin pek önemi yok. Önemli olan doğru ses çıkarabilmek. Şimdi pes olan re, yani üçüncü telim.
Sonra en üst tel, dördüncü telim la. Kalın, pes olan la. Bunu sağladıktan sonra daha sonra süreli çalışmalara geçiyorum. Örneğin la telinde çekerek, bu arada ondan bahsedelim. Bütün yaylı çalgılarda olduğu gibi kabak kemanede de yay yönüm çekerek, iterek şeklinde gidiyor. Bunları da ilerleyen zamanlarda göstermeye çalışacağım. Eğer video izlenirse, talep olursa devam etmeye çalışacağım kabak kemane videolarına. Şimdi şöyle yapalım. Süresiz çalışmaları yaptık. Doğru ses elde ettik. Telden tele geçişten önce buna çalışalım. Önce La telinde yaptım. Sonra Re telinde. Sonra kalın Re yani üçüncü tel. Sonra dördüncü tel La yani pes olan kalın La. Bunu sağladım. Daha sonra süreli çalışmalara geçiyorum. Süre dediğim ne? Zaman tutarak. Yani bir metronom cihazı olabilir ya da metronomla çalışabilirsiniz. Ya da ayağınızla tempo tutarak 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 şeklinde. Bunu bütün tellerde yapabilirsiniz. Daha sonra iki vuruş. 1, 2, 1, 2 şeklinde. 1, 2, 1, 2 şeklinde. Daha sonra bir vuruş. Daha sonra yarım yarım. Bağsız yapıyorum. Bağ dediğimiz olay da şu. Aynı yayda iki farklı nota çalmak. Yani şu. Bağsız dediğim şu. Yarım yarım yaptım şimdi. Daha sonra çeyrek yani 16'lık yapıyorum. Ne yaptım? Bir vuruşta 4 nota çaldım. Tekrar ediyorum. Önce 4 vuruş. Birlik nota yani. 1, 2, 3, 4. İterek 1, 2, 3, 4. Sonra 2 vuruş. 1, 2, 1, 2. Sonra bir vuruş. 1, 1, 1, 1. Sonra yarım yarım. Sonra çeyrek çeyrek şeklinde bütün telleri çalışabiliriz. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Sonra 2 vuruş. 1, 2, 1, 2. Sonra bir vuruş.
Sonra yarım yarım. Sonra çeyrek çeyrek. Bütün tellere bunu oturttuktan sonra ne yapabiliriz? Tel geçişlerine ondan sonra geçebiliriz. Tel geçişlerini de diğer videoda anlatmaya çalışacağım. Videoyu çok fazla uzatmak istemiyorum. Diğer videolar için kanalımıza abone olabilirsiniz. Dediğim gibi bu bir eğitim videosu değil, bilgilendirme videosu. Araştırmalarım ve çalışmalarım sonucunda, kendi çalışmalarım sonucunda edindiğim bilgileri size aktarmak istiyorum. Sadece amacım bu. Amacım yani kabak kemane dersi vermek değil. Kolay gelsin. İyi çalışmalar.